Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere çit ve çit kapısı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar gerekli malzemeler gerekiyor bize. İlk önce meşe tahta gerekiyor. Meşe tahtayı normal ağaç kırarak elde edebilirsiniz. Çubuğu da meşe tahtadan elde edebilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar craft'ımıza giriyoruz. Craft'ımıza girdikten sonra çubuklarımızı ortaya iki tane olacak şekilde yerleştiriyoruz. Ve meşe tahtalarımızı iki tarafa sağ köşeye yerleştiriyoruz. Ve elimize çit geliyor. Peki çit kapısını nasıl yaparız? Çit kapısını arkadaşlar tam tersi şeklinde yapıyoruz. Kenarlara o çubuklarımızı yerleştiriyoruz. Ortaya meşe tahtamızı yerleştiriyoruz. Ve çit kapısı oluşuyor. Çitimizi böyle koyalım arkadaşlar. Çit kapımızı da böyle koyduğumuzda çitimiz oluşmuş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar diliyorum.